Mesaj da gelmemiş.
Hayırdır Zeynep?
Yok yok bir şey.
Kızım nasıl yok bir şey ya? Buraya geldiğimizden beri sen sürekli telefonunu kontrol ediyorsun. Tolga aradı mı? Tolga mesaj attı mı? Tolga'nın karnı tok mu, sırtı pek mi? Tolga, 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 Tolga.
Hay olabilir. İnsan beş yıllık ilişkisini iki günde unutamıyor herhalde.
Allah Allah, beş yıllık ilişkin seni bir günde unutuyor ama. Ya sen bunu yapmasan da en azından onu unutmak için bir çaba göster arkadaşım.
Ay Berna, seninle tartışamayacağım. Çünkü bence sen aşk acısı nedir bilmiyorsun.
Allah Allah. Sen sanki o adama aşıktın da.
Evet aşıktım. Başlarda evet. Sonradan alışkanlığa dönmüş olabilir.
Allah Allah. Ya sen bir boş versene Tolga'yı ya. Tolga sana tekmeyi basmış kızım. Sen rica ediyorum önündeki maçlara bak.
Ben başka maç yapmak istemiyorum Berna. Ben çift kale maçımı Tolga'yla yapmak istiyorum. Ama tabii tekmeyi bastı bana böyle değil mi?
Ya kızım öyle değil ya. Üf, Zeynep ya aman. Gel, gel dostum. Gel be, üf, gel. Hah, gir koluma. Bak şimdi sana ne anlatacağım. Erkekler ne gibidir biliyor musun? Lastik gibidir bak böyle. Böyle lastik gibidir. Uzaklaşır, uzaklaşır, gider, gider. Ama böyle onu rahat bıraktığın an geri gelir ya. Erkek bu.
Sen nereden biliyorsun bütün bunları?
Oo kızım sen benim okuduğum kitapları okusaydın, o kişisel gelişim kitaplarını, yedi kocalı hürmüz olurdun be. Takma kafana be. Allah Allah, akışta ol. Anlaştık mı?
Evet ya.
Evet be.
Evet be.
Evet ya. Tatildesin.
Tatildeyim.
Tatildeyiz ya.
Tatildeyiz lan.
Yürü be. Al bakayım o yastığı çabuk. Nefes terapisi. Gel.
Ha evet.
Evet.